Salı tıraşı başlıyor. Biraz kısık sesle konuşacağım, kusura bakmayın. Komşular sinirleniyor sesimi duyunca. Gözlüğü takıyoruz ki net ve detaylı bir tıraş yapabilelim. Bir dakika bir çıkayım da bakayım. Tepe cama bakacağım iyice kapanıyor mu diye. Allah. Allah. Oldukça güzel kapadım. Yani ben yapacağımı yaptım. Gerisi artık yani. Bundan iyisi can sağlığı. Gözlüğü takıyoruz. Makine çekiyor mu onu da anlamadık ama. Uyuz da olduk ama dur bakalım makine çekiyor mu? Allah! <clears throat> Çekiyor olması lazım. Haydi hadi başlayalım. Köpüğü sürerken gözlüğünüzü çıkartmanız lazım. Neden mi? Çünkü gözlüğün kenarlarına veya camına tıraş köpüğü bulaşabilir. Allah, yüzü ıslatmayı unuttuk lan. Sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden. Yarın saçları hanıma jiletle aldırmayı düşünüyorum. Hazır eli değmişken kaşları da ona bir tırpanlatmayı düşünüyorum. Evde kalıyoruz artık. Ben henüz kuaförlere de güvenmiyorum. Tabii ki bu arada 2 ay sonra dükkanlarını açan kuaförleri Allah yardım etsin diyorum. Allah onların bereketini arttırsın. Onlar da toplu taşıma araçlarına binip gelirken falan dükkanlarına ama dikkat etsinler biraz. Rica ediyorum. Sizin için çıktı bu geyik. Bir anda geldi. Şimdi sakallar biraz uzadığı için gene bakın burası kırılmış jiletle. Önce üstten uzun hallerini böyle bir kısaltıyoruz. Fakat buna başlamadan önce ne yapıyoruz? Gözlüğümüzü takıyoruz ki detaylı girelim. Yoksa yüzümüzü, burnumuzu, dudağımızın kenarını, köşesini alabiliriz. Böyle kabadan, iğneyi kabadan yapacaksın. Yumurtayı ise rafadan.
Benim hanım da bu ara evde kala kala kal geldi. Aşk-ı Memnu'yu baştan sarmaya başladı. Oh, bıyıkları öpüşüyor mu? Aşkım tıraş olurken fısır fısır çekiyorum da o yüzden sesim biraz geliyor olabilir. <laughs> Oh, oh. Bu doğum biraz acılı oluyor. Ama yeniden doğum da biraz sancılıdır kardeşim. Sen yılanları bilmiyor musun? Yılanları he. Deri değiştirirken acı çekmiyor mu acaba? Peki sen kelebekleri bilmiyor musun? Kozanın içinde o kadar bekliyor bekliyor, sonra ne oluyor? İpek böceği kelebek olarak çıkıyor. Hiç acı çekmiyor mu acaba? Olur mu öyle şey? Ya aydınlanmayı acısız, rahat, konforlu bir eylem mi zannediyorsun? Alakası yok. Çile çekerek oluyor. İçine doğru yönelip her şeyden kopup odaklanarak oluyor. Ya komşu duymasın diye evde kalan herkes manyağa bağlıyor zaten. Gelecek buraya güm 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 bir şey diyecek. Kavga edeceğiz ondan sonra karakol, hastane. Oo. Bu müzik de Aşk-ı Memnu muydu acaba? Emin değilim. Oh, oh, oh. Ama sakal ne kadar uzun olursa olsun bu engelini kaldırdığın için direkt alıyor ha. Hani böyle etek tıraşı falan mis gibi yapıyor. Onu da söyleyeyim yani, evde kalanlar erkekler hijyeninize biraz önem verin. Kıllı kıllı dolanmayın, kokuşursunuz. <clears throat> La la. Hakikaten ama kaşları yarın hanımdan rica edelim. Kaşlar 70 yaşında böyle saç gibi olmuş, kaşa benzemeye başlamış. Gördüğünüz gibi evden eve sürekli neşeyi ve motivasyonu pompalamaya devam ediyorum. Daha ne yapayım kardeşim? Tıraşımı sizle oluyorum. Sabahları sizle uyanıyorum. Tuvalete sizle girip halleniyorum. <laughs> Arada susuyorum ki müziği pompalayalım, tıraş havasını biraz destekleyelim değil mi? Neşe içinde tıraş olalım. Ya. Ya. Evden eve neşe hizmeti her daim devam. Buraları çeneyi kertmeden halledebilirsek iyi olacak. Köpük azaldı orada. Yeni bir köpük de sürmek istemiyorum. Ama şimdi şu da var. Canlı yayında buradan bir dalsam böyle cart diye kanlar aksa video meşhur olur değil mi? Canlı yayında tıraş olurken boğazına adam kesti diye. Allah, bu topluma da yani sövmek istemiyorum ama anladınız siz. Şimdi oynar başlıklı, çift bıçaklı tıraşa geçiş için bir kez daha, bir katman daha tıraş köpüğü sürüyoruz. İster misiniz? Bak. Oo, bizimki Aşk-ı Memnu'nun yeni bir bölümüne geçti, müziği geliyor. Belki size bile geliyordur ha? Şeye karşıyım yalnız. Benimki arada şey yapıyor. Böyle ileri alıveriyor 5 dakika 5 dakika, hiç hoşuma gitmedi. Bir diziyi veya filmi izlerken o dizinin kader örgüsünü zamanda yolculuk yapar gibi değiştirmeyeceksin kardeşim. <coughs> Kader ve zaman akışına müdahale etmeyeceksin dizinin veya filmin. Hiç sevmem, hiç. Uyardım, uyardım. Bir daha o şekilde yakalarsan, basarsan fena azarlayacağım ama. Pardon. Şimdi bu çok kullanılmıştı. Bunu atıyoruz. Şundan anlatıyorum bunu da. Eskileri atmayı bilin kardeşim. Ay plastik kutu oldu, şunu da kullanırız. Tık bir tarafa, tıkıştır her şeyi, tıkıştır kör bıçakları sanki kullanacakmışsın gibi. Ondan sonra bunlar senin yani geçmişinden sanki sana birikmiş kaplar böyle, kalkanlar gibi böyle, kara bulut gibi geleceğinin üstünde böyle örgü yaparlar. Dikkat edeceksiniz, atmayı bileceksiniz. Atmayı bileceksiniz, hatta Michael Jackson'ız hepimiz.
Şöyle bir yakışıklı adam olalım ya, değil mi? Evde kalıyoruz, her akşam kendi tavernamızda alem yapıyoruz. Kendi gece kulübümüzde mi? Meyhane meyhane. Gördüğünüz gibi şimdi ince kalmış sakalları rahat şekilde dibine kadar bu şekilde alıyoruz. Favorileri biraz kısaltalım. Modern olsun, öyle John Travolta'nın eski hali gibi veya Elvis Presley'nin eski hali gibi olmasın. Aydınlıktan, havalandırmadan komşu sesimi duyup da bağıracak diye, kavga ederim diye yemin ederim. Böyle yatak odası ses tonuyla konuşuyorum sizinle. Bana bak, sen çok güzelsin. Bu akşamı benimle geçirmeye ne dersin canım? Sabah tıraşını benimle olma şerefine nail oldunuz. Ya da yeni deyişle kavuştunuz. Bugününüz iyi geçecek. Bakalım sağ ile sol oldu. Favorilerin birbiriyle simetrik olması lazım. Uzun süredir ne Facebook'ta ne YouTube'da canlı yayın yapmıyorum, yapmayacağım. Toplumun her ne kadar yaşıyor gibi görünse de fiziksel olarak, robotlar olarak %95'i zaten ölü. Kardeşim toplum canlı değil ki. Ben 3-5 kişiye mi canlı yayın yapayım? Ya. Hiç umurumda değil, kendimi zorlayamam. Ha, beni şevke getirecek bir toplum görmüyorum, kusura bakmayın. Buradan veririm. Kanalım zaten mutlu. Facebook'taki izleyenlerim de mutlu. Sokayım canlı yayın bekleyenlere. Onlar önce canlı olmayı öğrensinler. Yaşayan ölüler olmamayı öğrensinler. Yalnız bu burun kıllarını ne yapacağız ya? Baksana abi, köpük bulaştı. <laughs> Kurt adam İzmir'de. Harbi Kurt Adam İzmir'de iyi çekeceğim ha. Zaten teklifler gelmeye başladı. İstanbul'da çok büyük bir film prodüksiyon firması. Bir tane tıraş bıçağı firmasından reklam teklifi aldım. Bu korona morona bu kriz döneminde bana 1 milyon lira vermeyi teklif ettiler. Tekme tokat geri gönderdim. Dedim bu zamanda bu kadar parayı siz kime nereye çarçur ediyorsunuz? Oturun yerinizde dedim, sokarım reklamınıza filan. Millet gerekirse kendi evindeki usturayla, sebze bıçağıyla, ekmek bıçağıyla tıraş olur be dedim. Bırakın lüks peşinde koşmayı, insan sırtından para kazanmayı dedim. Tekme tokat yolladım, eve kadar geldiler şerefsizler.
Şu an zor tıraş oluyor. Orayı alttan böyle dilinle ittiriyorsun, böyle dışa şişiriyorsun. Dışa bombe olunca rahat tepeyi böyle tıraş edebiliyorsun bak. Şimdi buraya. Sanırım ilk kan çıktı. Çok az ama şurada. Çok az. Bir şey olmaz. Erkek adamın orası burası kanar. Şu altlar da hoşuma gitmedi. Allah, orayı da biraz kerttik ya. Aldık orayı da ya. Kan çanağına dönmeyelim de. Umarsızca sürttüğümün farkında mısınız? Ya. Burun kılları efsane yalnız. Bakın. Yarın temizlenecek, böyle göremeyeceksiniz. Bak. Ya sizin için şu altlardan bir tur daha geçeyim de biraz kan görün be. Şimdi şunu rica edeceğim. Kuaförlere gidecek dostlarımız, sanırım onlar biraz fiyatları arttırmışlar çünkü 2 ay falan iş yapamadılar. Hepsini hoş görüyorum. Helal olsun hepsine diyorum. Ama durumu yerinde olanlar gittiklerinde lütfen kuaförlerimize bahşiş vermeyi unutmasınlar. Tamam mı? Herkes birbirinin elinden tutacak. Herkes birbirine kol değneği olacak bu dönemde. Fazlası olan, yardıma muhtaç olanlara veya daha zorda olanlara biraz destek olsun dostlar. Bir tur daha sizin için geçiyorum. Bak değerimi bilin. Burada yüzümü zımparayla resmen kazıyorum lan. 5 dakikaya iş tamam. Ey erkekler. Evde kalırken ara sıra değişiklik yapın, sakal uzatın, sonra kesin bir şey yapın, etek tıraşı yapın. Güzel atletler deneyin. Siyah atlet giy, gri atlet giy, böyle siyah giy yani, beyaz giy. Ey kadınlar, ey kadınlar. Evde kalırken erkeğinize değişiklikler sergileyin. Değişik tiplere bürünün. Sizde makyaj yapma şansı da var. Bizde yok. Biz ancak kıl keseriz, kıl uzatırız. <laughs> <laughs> Ama siz istediğiniz zaman bir geisha kıyafeti giyinip saçınıza gerekirse peruk takıp boyanızı evinizde kendiniz yapıp veya saçları kesip düzeltip erkeğinizin içine gıcıklayabilirsiniz. Artık böyle daha yaratıcı olmak zorundayız. Dijital anlamda da evde de dijital. Sizi memnun edeyim derken şurayı biraz fazla kazımışız. Bak kan çıktı. Neyse. Kan temizleniyor ya. Şöyle. Fazla kesseydik bir de Kızılay'a kan yardımına koşmak gerekirdi. O zor olurdu biraz bu zamanda. Kılları ne yapacağız ya? Kılları yarına bırakalım dostlarım. Veya aranızda gelip arızadan burun kıllarını alıp sonra değere binince satmak üzere kesmek isteyenler olursa beklerim. Evim burada yani. Bence yeter. Şimdi sonucu gösteriyoruz. Baştan Yarat Beni diye bir Neslihan Yargıcı'nın düzenlediği yarışma vardı. Baştan Yarat Beni ey Neslihan Yargıcı. Bunu yerine koyalım. Haydi bakalım, çalkalama vakti geldi. Sonucu gösteriyorum, dağılıyoruz. Depresif komşuyu depresyona sokmadan tıraşı bitirdik. Nasıl sonuç? Evet, özüme döndüm. Haydi bakalım, kurt adama buradan veda. Öptüm gıgıdan.